Merhaba, Park Yaşam Santorini'den Özgen Soley Acar ben. Size biraz bu siteden bahsetmek istiyorum. Burası İzmir'in tanınmış inşaat firmalarından İSKA İnşaat'ın bir projesi. Parsel büyüklüğü 34.000 metrekare ve toplam inşaat alanı 74.000 metrekare. Sitede yüksek katlı 5 blok ve daha kısa katlı dediğimiz 6 kattan oluşan 7 blok mevcut. Arada da Santorini villaları dediğimiz tek katlı ve iki katlı villalar var. Sitede farklı tipte daireler mevcut. 1+1, 2+1, 3+1, 4+1 daireler bulunmakta ve her biri kendi içinde de farklılık göstermekte. Teras alanında olması, yüksek katlı olmasına göre farklılık gösteriyor. Aynı şekilde 2+1, 3+1 dairelerde açık kapalı mutfak, teraslı, bahçeli olması veya direkt balkonlu olmasına göre tipler farklılık gösteriyor. Peyzajın tam orta kısmında benim çok sevdiğim bir yel değirmenimiz var. Orası bir toplanma alanı olarak düşünülmüş bir taş yel değirmeni. Oldukça hoş, özellikle yazın çocuklu ailelerin sıklıkla vakit geçirdiği bir yer. Sitenin bu kısmında dinlenme alanları mevcut. Hem çocuklar için oyun alanları hem de yetişkinler için kondisyon aletleri bulunmakta. Burası Park Yaşam Santorini'nin çocuk oyun alanları. İleride basket potaları var. Bulunduğumuz alanın altında kapalı yüzme havuzu ve fitness center bulunmakta. Burası sitenin fitness center'ı. Yan tarafında pilates alanı var. Bu hacmin yan tarafında giyinme odaları ve WC'ler bulunuyor. Onun ilerisinde de kapalı havuz var. Biraz sonra onu izleyeceğiz. Sitenin kapalı havuzu kış aylarında kullanıma açık olup ısıtmalı. Yan taraflarında da duş alabileceğiniz alanlar var. Yani duşunuzu alıp rahatlıkla evinize çıkabiliyorsunuz. Burası sitenin açık yüzme havuzu. Yan tarafında küçük bir çocuklar için gene açık yüzme havuzu mevcut. Havuzların etrafında gölgelikler var. Keyifli vakit geçirmek için özellikle yazın çok sıcak olduğundan gölgelikler herkesin sığınağı vaziyetinde. Size biraz da sitenin konumundan bahsetmek istiyorum. Site Çiğli'de, Çiğli merkeze araçla 6 dakika mesafede. Ama Çiğli merkezinin karmaşasından, trafiğinden arınmış, doğayla iç içe bir yaşam alanı sunuyor size. Aynı zamanda çevre yollarına ulaşarak kolaylıkla İzmir'in güneyine ve kuzeyine ulaşmanız da mümkün. Çevre yoluna iki akstan ulaşabiliyorsunuz. Mustafa Kemal aksı ve Maltepe aksından çıktığınız zaman çok kısa bir sürede İzmir'in güneyinde Karabağlar'da, Gaziemir'de ya da Kemalpaşa'daki işinize ulaşmanız veya kuzeyinde organize sanayilerdeki yerlere ulaşmanız son derece kolay. Buradan Katip Çelebi Diş Hekimliği Fakültesine ulaşım araçla 6 dakika, Katip Çelebi Üniversitesi kampüsüne ulaşım 10 dakika. Aynı şekilde Atatürk Organize Sanayi'ne ulaşımda araçla 10 dakika. Buradan İzmir'in kuzeyindeki organize sanayilere çok rahatlıkla şehir trafiğine girmeden ulaşabiliyorsunuz ki buna bayılıyorum. Bu da hayatınızı son derece kolaylaştıran bir şey tabii. Site marketi sabah 9'dan akşam 9'a kadar haftanın 7 günü site sakinlerine hizmet veriyor. Kapınıza kadar servis hizmeti var. Aynı zamanda saat 11'e kadar da açık oldukları için gerekli ihtiyaçlarınızı kolaylıkla sağlamanız mümkün.